Efendim.
Ne oldu?
Omkar gözüme kum atıp kaçtı.
Omkar!
Kaçtı mı? Ne yapıyorsun Omkar?
Evet, on beş dakika oldu. Omkar nerede?
Efendim, Omkar kaçmış.
Bu ilk defa olmuyor. Onun hakkında iptal yolları kapalı bir tutuklama emri çıkarılmalı Sayın Hakimim. Mahkum en ağır cezaya çarptırılmalı.
Omkar cinayet ve mahkeme kararına uymamakla müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır.
Sayın Hakim, lütfen bir şans verin.
Tam da düşündüğün gibi oldu. Omkar kaçtı.
Bay Pandey, aynen öyle. Gereksiz yere kendini zor duruma soktu. Çünkü Mayura'yı hiçbir yerde bulamayacak. Bay Pandey, bunu kutlayalım.
Tara'nın takması için böyle bir bileklik vermiştim. Bunu bileğine bağlamanı istiyorum. Böylece karşına çıkan kötülüklerden korunursun.
Neredesin Mayura?
Omkar'a mahkeme günü sorun çıkarmamasını söylemiştim. Kaçarak başını belaya soktu işte.
Asıl Mayura'nın başı belada.
Omi, oğlum sen ne yaptın? Hakimin ne karar verdiğini sen de biliyorsun.
Bana idam cezası verilse bile hiç umurumda değil. Şu anda sadece Mayura'yı düşünüyorum. Şimdi anlatın neler oldu?
Mayura'yı bilinmeyen bir numara aradı. elli bin rupi istiyorlarmış.
Bana numarayı ver.
Polis Mayura'yı arıyor. Etrafta dolaşırsan başın büyük derde girecek, anlamıyor musun?
Polise güvenecek halde değilim Sancay. Mayura benim karım. Ve kimse onu bulmamı engelleyemez, tamam mı? Mega, bana numarayı ver.
Omi, polis geldi.
Hayır. Kimse yok mu? Hayır. <laughs> İçeride kaldım. Yardım edin.
Üzgünüm Mayura. Beni durdurmasaydın böyle şeyler olmayacaktı. Neden bu kadar inatçısın ki? Neden Omkar'a bu kadar güveniyorsun? Şimdi söyle bana. Bu benim hatam mı yoksa senin mi? Hayatından tekrar çıkmak için gelmedim Mayura. Aksine sonsuza kadar senin yanında olacağım. Ben her zaman seni istedim. Hiç kimse seni benim kadar sevemez. Hiç kimse. Dinle.
Evet.
Ona iyi bakacaksın. Ona hiçbir şey olmamalı.
Tabii efendim.
Kim o? Ben burada kilitli kaldım. Yardım edin. Lütfen.
Çıkın. Arayın.
Buraya izinsiz giremezsiniz komiser bey. Burası ev, bahçe değil.
Bay Raghav'ı yollayarak hata mı yaptık sence? En azından Mayura'yı dinlerdi.
Gidin. Her yeri arayın.
Durun. Arama emri olmadan içeri giremezsiniz.
Hanımefendi, kanundan bahsedecekseniz kanunları çiğneyenleri anlatın. Biz sadece görevimizi yapıyoruz. Hadi.
Orada ne yazdığını bir bana söyleyecek mi acaba?
Sen o tarafa. Şuraya git. Hey! Buldun mu? Oraya bak.
Sen de bir ses duydun mu? Sen dur. Ben gidip bakayım. Evet efendim. O burada. Siz hiç merak etmeyin.
Bekle.
Ne yapıyorsun?
Ben temizlikçiyim. Etraftaki şeyleri temizlerim.
Tamam, çok akıllısın. Bana çuvalı göster.
Bir temizlikçinin sadece çöpü olur.
Hey! Ne yapıyorsun? Üstümü mahvettin.
Efendim, bana çuvalın içindekini göstermemi söylediniz. Ben de gösterdim.
Kes! Oyun oynama. Tamam. Çöpünü topla. Defol git, yürü. Hadi. Sen o tarafa geç. Sen de arkaya.
Önce göster derler, sonra da toplatırlar.
Evet efendim. Omkar hakkında hiçbir şey bulamadık. Evet, evet. Arıyoruz.
Burası neresi? Hiçbir şey anlayamıyorum. Ben neredeyim? Her neyse, buradan gitmem gerek. <laughs> Ne yapsam şimdi?
Polis de gitti.
Omkar'ı bulamadılar demek. Nasıl kaçtı acaba?
Bu doğru değil. Mega, sen bir avukatsın. Kanunu biliyorsun. Omkar büyük bir hata yapıyor.
Yaptığı şey kesinlikle doğru.
Kanuna göre yapmış olabilir. Ama eşi kaçırılan bir insan bunu mutlaka yapacaktır. Kaçınılmaz bir durum. Onca şey olmuş. O kadar şey yaşanmış ama siz bana haber vermediniz. Evet, ben de biliyorum. Omkar'ın vakası konusunda bana güvenmeyeceğinizi biliyorum. Bunu çoktan anladım. Ama Mayura, Mayura benim arkadaşım. Eğer ona kötü bir şey olursa sadece ben yardım edebilirim.
Evet, haklısın. Sana haber vermemiz gerekirdi.
Bak Sancay, lütfen ne olduğunu ve nasıl olduğunu lütfen bana tüm ayrıntılarıyla anlat, tamam mı? Bak, sana söz veriyorum. Mayura'yı kendim bulup getireceğim. Omkar hakkında bir şey biliyorsanız lütfen, lütfen bana söyleyin. Lütfen sizden rica ediyorum. Siz de göreceksiniz. Omkar hakkında çok ciddi suçlamalar var. Cezası daha ağır olacak. Keşke Omkar Mayura'nın nerede olduğunu bilebilseydi. Nasıl olduğunu. Yoksa ortalıkta dolaşacak ve polis onu görürse o zaman da...
Bay Raghav, Omkar aramanın yapıldığı numarayı giderken almıştı. Numaranın peşine düşecek ve Mayura'yı bulacaktır.
Demek ki benim tahminim doğruymuş.
Söylesene, haritadaki numarayı izleyip buldun mu?
Evet efendim. Bu motorun anahtarı.
Alo, Mayura'ya dikkat edin.
Tamam, merak etmeyin.
Varış noktasından on dakika uzaktasınız.
Mayura, az kaldı, sana geliyorum.
Mayura nerede?
Tam buradaydı. Nasıl kaçtığını bilmiyorum.
Eğer kaçmayı başarırsa o zaman sizi öldürürüm. Gidin bulun onu. Elimden kurtulursa bütün plan mahvolur. Dinle. Omkar şimdiye kadar Mayura'nın numarasını izlemiştir. Onu bulmak için her an buraya gelebilir. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Hepinizi öldürürüm. Benden uzak durun. Hayır. Hayır. Omkar.
Ha! Konuş!
Hayır Omkar.
Mayura'yı kimin isteğiyle kaçırdınız? Konuş! Yoksa bir daha asla konuşamazsın.
Hayır Omkar.
Mayura, bakayım sana, bir şeyin yok değil mi?
Ben, ben iyiyim Omkar. Sen yaralandın mı yoksa? Neden beni kurtarmaya geldin? Bugün duruşmam vardı. Şimdi ne olacak kim bilir.
Seni kurtaramamak en büyük cezam olurdu. Mahkeme bile bundan büyük ceza veremezdi. Sen beni merak etme Mayura. Bugün polise teslim olacağım. Sonuçlarıyla yüzleşmeye hazırım.
Alo?
Sonunda planımız işe yaradı. Mayura'yı yem olarak kullandık ve Omkar onu görür görmez tuzağımıza düştü. Şimdi ne yapacağını biliyorsundur. Bir hata yapmasın değil mi?
Evet efendim.
Yine de bir kere daha hatırlatayım. Omkar'ı görür görmez silahına ona nişan alacaksın ve gözünü kırpmadan onu vuracaksın.
Peki ya teslim olursa?
Demek ki teslim olmadan önce vurman gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.